Bahar aylarının gelmesiyle birlikte üreticilerin korkulu rüyası olan kahverengi kokarcanın da bahçelere taşınması an meselesi. Peki bu sezon nasıl bir mücadele bizleri bekliyor? Ziraat Mühendisi İbrahim Hakan Gün bahçeye girdi, fındık doğumunu gösterdi. Mücadelenin detaylarını bir bir anlattı.
Evet, bugün günlerden 1 Nisan. 1 Nisan hava sıcaklığı şu anda Ordu'da 13.2 derece. Artık yavaş yavaş gördüğünüz gibi fındıkta doğum da başladı. Bakın fındık yaprağının altında hemen fındık doğumları başladı. Bahçede hem kozalak akarı ile ilgili hem de kokarca ile ilgili gözlemler yapıyoruz. Hava sıcaklığının 13-14 derece olduğu bu dönemde kokarcaların henüz daha evlerin ve kışlakların saklandıkları yerlerden çıkıp bahçeye geldiklerini henüz gözlemlemedik. Ancak tabii ağaçlarda çiçek var. Meyve ağaçlarında da meyve taslakları yavaş yavaş oluşuyor. Fındıkta da yavaş yavaş meyve taslakları oluşmaya başladı. Bu da tabii havaların 16, 17, 18 derece olduğu dönemde artık yavaş yavaş kokarcaların fındığa doğru da geleceğini tahmin ediyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla önlem olarak çiftçilerimize buradan şöyle önerilerde bulunabiliriz. Aslında özellikle yağlı palaz cinsinin bulunduğu bölgelerde sıvı kükürt ya da kalsiyum polisülfür uygulaması hemen yapılabilir. Çünkü Nisan ayında bu kozalak akarlarındaki akarlar çıkıp göç edecekler. Bununla ilgili mücadelenin yapıldığı dönemden sonra da yaprak gübreleriyle özellikle kokarca ilaçları birlikte uygulama yapılabilir. Hava sıcaklığının 17-18 derece olduğu dönemde kokarcanın hareketli olduğunu ve bahçelere geleceğini biliyoruz. Şu anda beslenebilecek çok sayıda çiçekli meyve var. Özellikle işte dut ya da sebze olarak fasulye ve bezelye bunlarla beslenecek ve sonra da çiftleşecek. Çiftleşmeden sonra da yumurta paketlerini yine yaprak altına Mayıs-Haziran döneminde bırakacak. Bu sene zorlu bir mücadele kahverengi kokarca için. Ancak tedbirlerimizi alıp çiftçilerimizi uyarmaya devam edeceğiz. Son olarak da meyve taslağının şu şekilde fındıkta yavaş yavaş, özellikle yağlı fındıkta, tabii sahil banttayız. Yaprak genişliğinin de 3'te 2 boyuta ulaştığını buradan hatırlatalım. Yağlı palazdaki en büyük sıkıntının da kozalak akarı olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Kahverengi kokarca ile ilgili mücadele için de tedbiri elden bırakmayalım.